Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Arzum Cookart Eco Midi fırın 4 yıl garantili arkadaşlar. 35 litrelik iç kapasitesi mevcut. Taksit seçeneği var bu üründe. 2800 liralık fiyatı olacak. 50 inçlik Ultra HD Smart LED TV CVC markasından 13.000 liralık fiyatı var. Eva kalın taban terlik bayanlar için 120 liralık fiyatı var arkadaşlar. Sinbo'dan hamur yoğurma makinesi stand mikser 2000 liralık fiyatı var. Taksit seçeneği mevcut bu üründe. 6 litrelik paslanmaz çelik kasesi mevcut. 2 yılda garantisi var. 65 inçlik Ultra HD Android TV 3 yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar 22.000 liralık fiyatı olacak. Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı 1800 liralık fiyatı olacak. Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 900 lira olacak bu ürünlerin. Paşabahçe'den altılı çay bardağı seti 80 liralık fiyatı olacak. Bayan soket çorap beşli bir ürün 36-40 numara aralığında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. 70 liralık fiyatı var. Desenli kısa kollu pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve x large bedenlerde 220 liralık fiyatı olacak. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut 250 lira. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 1400 lira fiyatı. Piranha markasından Type-C ve HDMI adaptör geliyor arkadaşlar. Fiyatı 250 lira olacak. Cam salata kasesi 30 santimetrelik yine farklı ürünler adet fiyatı 50 lira olacak. Fulya 4 kapaklı 2 çekmeceli gardırop 5300 liralık fiyatı var. Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Taç markasından Bella döküm basık tencere 26 santimetre 3 litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. 600 liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar. Aprilla'dan saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün 220 lira olacak fiyatı. Kirli çamaşır sepeti 200 lira. Duş seti geliyor 50 liralık fiyatı olacak. Sona TV ünitesi 2000 liralık fiyatı olacak. Renkli cam kase çeşitleri adet fiyatı 15 lira. 160'a 200 santimetre yaylı yatak 5200 lira. Piranha markasından Powerbank geliyor fiyatı 400 lira.
Reeder S19 Max 4 128 GB'lık cep telefonu geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 4000 lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. 4 GB RAM'i var. 128 GB dahili hafızası ve 6,5 inçlik ekranı mevcut. 40 inçlik Android LED TV geliyor arkadaşlar. 9000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. 250 liralık fiyatı olacak. Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün. Davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak 2 yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, 6500 lira. Lava markasından döküm basık tencere 3 kat emaye 2 kat fırınlama yapılmış bir ürün arkadaşlar. 28 cm çapında 1200 liralık fiyatı olacak. Has Cevher markasından 6 parça tencere seti 304 kalite paslanmaz çelik 700 liralık fiyatı var. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Pierre Cardin'den dijital baskül 2 tane 3A pille çalışıyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bu ürün 220 liralık fiyatı var. Universal motosiklet sele kılıfı 2 adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün 60 liralık fiyatı var. Sek markasından 7 kilogramlık çamaşır makinesi 2 yıl garantili Vestel garantisiyle 1000 devirlik bir ürün 7000 liralık fiyatı var. Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili 200 lira fiyatı. Katlanabilir kamp taburesi 50 liralık fiyatı var. Borosilikat demlik 220 liralık fiyatı var. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı olacak. Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Bayan omuz çantası 199 liralık fiyatı var. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 2300 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 260 lira fiyatı, iki farklı rengi mevcut. Ütü masası 430 lira. Tavan boyası 10 kilogramlık 220 liralık fiyatı olacak. Korkmaz Nora tencere seti 7 parça 1800 lira fiyatı. Kanatlı kurutmalık 250 lira fiyatı. Luminarc'tan temperli kayık tabak 50 liralık fiyatı olacak.
Sekten inox bulaşık makinesi 10.000 liralık fiyatı olacak. Metal çift kişilik karyola 2800 liralık fiyatı olacak. Hiking'den A41 cep telefonu 6,5 inçlik ekranı, 4 GB RAM'i ve 128 GB'lık dahili hafızası mevcut. KVK teknik servis güvencesiyle adet fiyatı 4000 lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Yemek kaşığı ve yemek çatalı adet fiyatı 35 lira. Tatlı kaşığı, tatlı çatalı 28 lira. Çay kaşığı da 17,50'lik adet fiyatı var arkadaşlar. Quality tencere seti 5 parçalık bir ürün 10.500 lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı. Onvo Full HD Android Smart LED TV 43 inç bu ürün 6900 liralık fiyatı var. Taç'tan Bella döküm tava geliyor, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, 26 santimetre, fırın kullanımına da uygun bir ürün, 380 liralık fiyatı olacak. Nehir markasından servis gereçleri geliyor, 304 kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler 130 liralık adet fiyatı var, 50 yılda garantisi mevcut. Keramika desenli kupa 345 mililitre kapasiteli, farklı desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı 40 lira. Sek markasından 2 yıl garantili buzdolabı 242 litre net hacmi mevcut, 7400 liralık bir ürün yine Vestel güvencesiyle. Eksi 30 dereceye kadar antifrizli cam suyu 5 litrelik 55 lira fiyatı. Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu, 5 metre kablo uzunluğu ve 400 watt gücünde 950 liralık fiyatı olacak. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.